Neden bu noktaya gelindi? Neden bu noktaya gelindi? Aslında Konya bir dönem çok büyük bir değer almıştı. Yani fark edilmişti daha doğrusu. Değer almıştı demeyeyim de bir farkındalık yaşamıştı. Bu Marmara depreminden sonra Türkiye'nin deprem analizleri yapılmaya başlandı. Biraz daha kamuoyunun önüne çıktı ve Konya'nın altyapısının çok güçlü olduğu söylenmeye başladı. Özellikle Konya ve Karaman bölgesi deprem anlamında çok düşük bir risk taşımakta ve bundan dolayı da yatırımların rahatlıkla yapılabileceği hep ön plana çıktı. Ve ciddi anlamda birçok büyük firma buraya rotasını çevirdi. Konya'ya rotasını çevirdi ve evet bu bölgede yatırımlar gerçekleştirebiliriz, bu bölgede kalkınma sağlayabiliriz. İnsanlarımız da ki deprem demeyin, bakın depremi belki yaşamadığımız için çok net anlayamayabiliriz ama psikolojisi çok kötüdür. Orada o psikolojiyi yaşamak insanları göçe zorladı ve en güvenilir bölge olan Konya'ya gelen birçok insan vardır. Benim şahsen tanıştığım ve de duyduğum o Düzce depreminden, işte Marmara depreminden kalkıp Konya'ya yerleşen birçok insan vardır. O insanların çoğu zaman içerisinde gitti. Ben gidenleri de tanıdım. Bu süreçlerden çok basit bir tanesidir. Belki tam anlam ifade etmez ama bir tanesidir. İnsanlarımızın dediği şu: burada nitelikli iş yok. Nitelikli iş sahaları yok. Hatta herkes bunu söyler. Ben de işverenim. İstanbul'da da işletmem var. İstanbul'da da bir ücret politikası uyguluyorum. Konya'da da ücret politikası uyguluyorum. Evet. Şimdi İstanbul'da geçim biraz daha zor. Biraz daha zor. Ama İstanbul'da şehrin size sunduğu olanaklar da fazla. İmkanlar da fazla. Dolayısıyla insanlar sosyal bir şehirde yaşadıklarından dolayı harcamaları biraz daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla hani diyorlar ya, İstanbul'da 2 lirayla geçinirsen Konya'da 1 lirayla geçinebilirsin.
Tabii.
Ama İstanbul'da da eğer Konya gibi bir yaşam kurarsan İstanbul'da da 1 liraya geçinebilirsin. Fark eden bir şey olmaz. Orası da şehir, burası da şehir. Standart giderler çok da farklı değil. Bu açıdan düşünmek lazım. Dolayısıyla Konya'mız nitelikli bir iş gücünü, nitelikli iş gücünü tutacak altyapıya sahip değil. Biraz daha irdeleyelim, organize sanayiye geçelim. Yine aynı konuya atıfta bulunacağım. <clears throat> Organize sanayimizde çok güçlü firmalarımız var. Gerçekten çok güzel üretim yapan firmalarımız var ki bizim çalıştığımız firmalar da var. Biz kurumsal kaynak planlaması yazılımlarını kurduğumuz, uyguladığımız için sanayiyle de sürekli iç içeyiz, tanıyoruz, ziyaretlerde de bulunuyoruz. <clears throat> Ama marka bilincinde değiliz. Bakın, marka bilinci değiliz. 1945'lerde dünyada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir marka akımı başladı. Ki Einstein'ın izafi olmayan tek şey patenttir demesiyle dünyada bir marka patlaması oldu. Avrupa'da özellikle insanlar birçok şeyi patentlemeye başladılar. Yani kendi isimlerini, ürünlerinin isimlerini, buldukları isimleri patent diyorlar. Sürekli marka haline getiriyorlar. Biz o zamanlar bundan haberdar değildik. Biz de marka anlayışı ne zaman gündeme, ki pahalıydı da, daha düne kadar marka almak çok pahalıydı. 3-5 sene önceye kadar çok daha pahalıydı. Biraz fiyatlar düşürdü de biraz marka anlayışı oturmaya başladı kurumlarımızda.
Süreçler de çok yavaştı, süreçler de hızlandırıldı. Bir 20 senedir belki Türkiye'mizde ciddi anlamda bir markalaşma var. Ama Konya bundan gerekli nasibi alamıyor. Son zamanlarda Konya'da da artmaya başladı. Bu bilinci özellikle kurumum çok ciddi bir şekilde gidiyor ve sürekli biz savunularımızı yapıyoruz. Ama toplantılarımızda, seminerlerimizde sürekli eğitim programlarımız oluyor. Bizim ücretsiz eğitim programlarımız oluyor. Onlarda kurumlara ziyaretlerimizde sürekli markayı aşılamaya çalışıyoruz. Neden marka? Bakın neden marka? Bir ürün var. Bu ürünün maliyeti 1 lira diyelim. Burada üretirseniz bu ürünü, ki Konya'mız çoğunlukla bunu yapıyor. Fason üretim dediğimiz üretim sistemini yapıyorlar. Ve ürün gidiyor A firmasına, patentleniyor. Kendi markasıyla sadece etiketi yapıştırılıyor ve 10 liraya satılıyor. Bizim burada kurumumuz 1 lira 2 lira kazanırken, üreten, bütün eforu sarf eden kurumumuz 1-2 lira kazanırken, bunun sadece markalaşmasını sağlayan, işte kalitesini kontrol eden kurum 3 lira 5 lira kazanabiliyor. Bu da dolayısıyla Konya'mıza bir negatiflik olarak yansımış oluyor. Konya'mızın en büyük ticari problemlerinden bir tanesi budur.
Sorunların başında bu.
Sorunların başında bu vardır. Bir tanesi de ihracatı kendimiz yapamıyoruz. Bakın Konya firmalarının ihracat yapma problemi var. İhracatı genellikle, bu da serbest bölge olmayışı, havalimanımızın olmayışı, birçok sebepleri var bunun da. Bunlar da irdelenebilir. Belki limana uzak olmamız ama artık limanda çok arayış içerisine girmememiz lazım. Tren yolunun belki güçlü olmayışı, bu tür şeyler var tabii ki ihracattaki problemlerimizde. Ama daha çok yine benzer konularda İstanbul'dan aracı firmalarla yapıyoruz biz ihracatımızı. İstanbul'da bir kurumla anlaşılıyor. İstanbul aracılığıyla yurt dışına gönderiliyor. Tabii ki yine arada bir aracı niteliğiyle yaptığımızdan dolayı Konya'mızın gelirleri düşmüş oluyor. O insanlar da ya da o bölgede bundan belli bir kazanmış oluyor yani.
Tabiri caizse aracı parayı götüren oluyor.
Kazanmış oluyor.
Evet.
Tabii kazanmış oluyor. Bunun gibi birçok sebepleri var. Yine sanayimizdeki problemlerden bahsedecek olursak yine bunlar.
Problemler.
İnsan kaynağı kontrolümüzde sorunlar yaşıyoruz. Büyük kurumlarımızda bu tür problemler de var. İnsan kaynağı problemlerimiz neler? Bakın şimdi bir işletme yürütüyorsanız ana ayaklar vardır. Sermayedir bunun en önemli ayaklarından bir tanesi. Kurumlarımız zaten köklü kurumlar. İkinci nesil, üçüncü nesil geçiren köklü kurumlarımız var ki bakın başarılarından dolayı kutluyorum. Kurumlarımız çok güzel şeyler yapıyorlar ama inanın çok küçük hareketlerle, çok basit hareketlerle verimlerini 3'e 5'e katlayabilir kurumlarımız. Ben bunun sinyalini vermeye çalışıyorum. Konya'da kurumlarımız yanıyor, kötü, şu bu demiyorum. Çok iyiyiz ama diyorum ya çok küçük hareketler yaparak kar marjımızı, verimliliğimizi katlayabiliriz. Ben bundan bahsediyorum burada. Sermaye diyoruz, dediğim gibi zaten güçlü kurumlarımız var. Finans diyoruz, muhasebe diyoruz. Bu da önemli bir ayaktır. Bunu Konya'mız güzel yapıyor. Konya'mız bunu layıkıyla yapıyor. AKINSOFT da bunların örneklerinden bir tanesidir. Sermaye desteği kullanmadan kendi yağıyla kavrulan bir firma yapıları olduğu için öz sermayeyle genelde yapılanıyorlar.
Öz sermayesiyle.
Dolayısıyla bu da önemlidir. Bu da önemlidir. Pazarlama.
Bakın pazarlama, biraz önce pazarlamanın bazı tekniklerinden bahsettik. İşte ihracat önemli bir pazarlama ayağıdır. Bunda eksikliğimizden bahsettik. Patent ya da markalaşma önemli bir pazarlama ayağıdır. Bundan bahsettik. Bunun eksiklerinden bahsettik. Bir eksiklik de insan kaynakları. İnsan kaynakları yönetimimizde problem var. Şimdi nasıl bir problem var? Personel üreten insandır. Ne kadar makineler üretse de her makineye bir insan, her makineye bir insan kontrol eder, insan yönetir.
O komutu veren sonuçta insan.
O komutu veren, takip eden, kalitesini denetleyen mutlak insan faktörü üretimde çok önemlidir. İnsan faktörünü ön planda tutmak gerekir. Kurumların personeline gereken özeni vermesi gerekir, göstermesi gerekir. Bir makine eksik alın, personelinizin maaşını yüksek tutun gerekirse. Personelinizi hoşnut tutun. Özel
Mutlaka.
günlerde bir takım şeylerle destekleyin ki eğitimler, özellikle insan kaynakları dediğimiz departmanı oluşturarak farklı eğitimlere tabi tutun.
Moral, motivasyon, evet.
Motivasyonunu yüksek tutun. Evet. Bunlar da giderildiği zaman kurumlarımız ciddi anlamda güçlü kurumlar haline alacaktır Konya'mızda. Bu bize neyi getirecektir Mehmet Bey? Güzel, nitelikli iş sahaları getirecektir. Kurumların büyümesi demek personel alımları demektir. İstihdam demektir. İstihdam gelirin artması demektir. Birey gelirinin, aile gelirinin artması demektir. Aile gelirinin artması, ailedeki problemlerin çözülmesi demektir. Bakın, bunlar hepsi zincirleme, birbirine bağlı şekilde gider. Ailedeki problemleri çözerseniz zaten huzur ilk çekirdek, en küçük toplum ailedir. Çekirdek toplum ailedir. Ailede huzuru sağlarsanız toplumda huzuru sağlamış olursunuz. Ve sosyal sorunların birçoğu çözülür bu şekilde.
Aslında iş yerleri için söylediğiniz bir noktada da kurumsallaşma.
Kesinlikle kurumsallaşma ve teknolojik altyapıyı tam olarak kullanmak.
Evet.
Tam olarak kullanmak. Teknolojiden kesinlikle yoksun kalmasın kurumlarımız. Çok önemlidir. Teknoloji ilk başta yatırım maliyeti yüksek gibi görünse de kendini çok kısa sürede amorti edebilen ve katma değeri yüksek bir etkendir. O yüzden teknolojiyi mutlaka yerinde olduğu kadar kullansınlar.
Özgür Bey, teknoloji konusunu kapatmadan önce ben bir soru daha sormak istiyorum.
Evet. Tabii.
Özellikle son birkaç aydır sürekli gündemdeki sıcaklığını koruyan bir YGS ve ÖSYM sınavı problemi var.
Evet, evet, sorun bakalım. Sorun siz de.
Evet.
<laughs>
<laughs> Siz de tam teknolojiden açmışken konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Hı hı. Vallahi işte hendek işte deve, yani ya gidersin ya gidersin. Bu böyle bir şey aslında. Açıklama bizi çok ezdi, üzdü. Hatta bir söylemle, bir cümleyle karşılaştım. Özetliyor da bu konuyu. Diyorlar ki işte YGS'de şifre var ama kopya yok diyorlar. Karar bu ve
Şifrenin olup da kopyanın olmadığı bir nokta olabilir mi? Yani birleşmedikleri bir yer.
şimdi bu konuda yargı bana düşmez, yargı verildi.
Hı hı.
Ama ben bir bilim adamı kimliğimle ya da ne bileyim bir öğrenci kimliğimle doktoramı yapan ve birçok kez bu sınavlara girmiş bir insan kimliğiyle ki bir dönem fırsat eşitliği problemleri var. Biraz daha geçmişten gelelim de bu konuya orada sizin söylediğiniz soruyla tamamlayalım.
Tabii tabii, buyurun.
Fırsat eşitliği problemleri var ülkemizde bu sınavlar konusunda. Nasıl fırsat eşitliği? 98'lerde patlak vermeye başladı ki benim öğrencilik dönemime de rastlar bu. Daha önce daha vardı ama 98'de daha yoğunlaştı bu.
Bu meslek liselerinin, İmam Hatip liselerinin ve benzeri liselerin puanlarının düşmesi olayı. Ben de meslek lisesi mezunuyum. Ben Fatih Teknik Lisesi bilgisayar bölümü mezunuyum. Ve bilgisayar mühendisliğine girerken benim puanım kırılıyordu, puanım düşüyordu. Bundan dolayı ciddi anlamda çok yüksek net yapmama rağmen puanım çok düşük geliyordu ve çok zor kazandım bilgisayar mühendisliğini. Kazanırken çok büyük bir efor sarf ederek kazandım. Fırsat eşitliğine küskünlük, yüksek öğrenime insanların küskün girmesini sonuçlandırıyor. Yani eğer öğrencimiz yüksek öğrenime küskün giriyorsa okulda da başarısını ona göre gösteriyor. Diyor ki ben burayı hak etmiyordum. Burası benim yerim değildi. Ben daha güzel yerler hak ediyordum gibi bir takım şeylerle sürekli öğrenim hayatını devam ettiriyor. Bunların bir tanesi de bu daha acıdır, daha üzücüdür. Çünkü diğeri aleni. En azından diyor ki evet sen diyor bu puanını kıracağım senin diyor. Biliyorsunuz. Öbürü aleni de değil. Kopya diyorsunuz, şifre diyorsunuz ve ki son günlerde gündem hep bununla çalkalanıyor. Doğrudur ya da yanlıştır. Bunu yargının vereceği karardır ama gündem bununla çalkalanıyor. Ben de birçok tweet yazıyorum bu konuda. Facebook'ta bir takım şeyler paylaşıyorum ya da gazetelerimize bir takım yazılar gönderiyorum. Sizlerle paylaşıyorum bunları. Ailelerin söylemlerini diyeyim ben size. Bunlar aslında daha şeydir. İnanın o kadar etkiliyor ki bu konu beni. Bu cümle kurmakta bile zorlanıyorum bunları anlatırken. Bir baba diyor ki benim diyor oğlumun diyor hakkını yediler diyor. Yani ağır kelimeler de kullanıyor orada. Benim diyor oğlumun diyor hakkını yediler diyor. Böyle bir düzen, böyle bir yapı olur mu diyor. Şimdi diyor bilmem nereden diyor bir adam gidiyor diyor tıp fakültesine giriyor diyor işte bilgisayar mühendisliğine şuraya buraya giriyor diyor. Benim oğlum diyor kazanamıyor diyor. Bakın hem birey küsüyor, öğrencimiz küsüyor, hem aile küsüyor. Yüksek öğrenim deyip geçmeyin. İnsanlar orta öğrenimini, ilk öğrenimi, orta öğrenimini tamamladıktan sonra bir sınavla hayatına karar veriyor. Diyor ki sen dönüm noktası ve 3-5 saatlik bir sınavla hayatının dönüm noktasını yaşatıyorsunuz.
Hayatın dönüm noktası bir yerde. Evet.
Bu sınavdan sonucuna göre sen ömrün boyunca bir etiket taşıyacaksın diyorsunuz bu insana. Hayatın boyunca bu işi yapacaksın diyorsun. Ve bu sınavda da şaibe olduğu söz konusu. Düşünün artık insanların kırıklığını, burgunluğunu, düşünce yapısını. Şimdi internetle de ilgili bir takım şeyler var da hani evet, benzer bir konu ama YGS'deki şifre skandalı ya da ne bileyim bu ÜDS'de de oldu.
Evet.
Diğer bazı KPDS sınavlarında farklı sınavlarda da farklı şeyler geçti.
Son sınavların tamamında böyle bir iddialar söz konusu oldu.
Hepsinde problemler var.
Evet.
Şimdi insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Acaba diyor bunlar hep vardı da biz mi yeni görmeye başladık gibi şeyler de düşünüyorum. Çünkü biraz önce de vurgu yaptım. Size tekrar teşekkür ediyorum. Türkiye'de artık güçlü bir medya var. Güçlü bir araştırmacı ruh var. İnsanlar artık kolay kolay kafasına göre at koşturamıyorlar, iş yapamıyorlar. Bunlar sizin sayenizde oluyor ki dünyanın en önemli mecrasıdır medya.
Aslında o teknolojiyle sizin de katkınız fazlasıyla var burada.
Mutlak, mutlak sizle iç içe çalışıyoruz artık. <laughs> İç içe çalışıyoruz ama ben her zaman söylüyorum buradan Farklı da algılanmasın.
Evet.
Dünyanın en önemli sektörü medya sektörüdür. Biz ikinci sırada geliyoruz. Bilişim sektörü ikinci sırada geliyoruz. Çünkü siz bizi de kullanıyorsunuz. Bizim mecramızı da kullanıyorsunuz dolayısıyla. Diyeceğim, tabii <laughs> birlikte hareket ediyoruz.
Beraber hareket ediyoruz yani.
Diyeceğim şu ki medyamız Türkiye'de de güçlenmeye başladı. Ama yerel, ama ulusal medyamız, ama araştırmacı gazetecilerimiz artık bunun üzerine gidiyorlar. Herkes dediğim gibi kafasına göre at koşturamayacak. Belki eskiden de mi vardı gibi soru işaretleri uyanıyor. Çünkü bakıyorsunuz öyle insanlar üniversitede yer alıyor ki sınavlara giriyor, sınavlarda boş. 4 sene boyunca eğitim görüyor, çıkıyor ama yok, o ruhu alamamış. Acaba diyorsunuz şimdi onlarda da soru işareti oluşturmaya başlıyor. Bu tip durumlarda.
Evet.
Ama sanırım bu olaylardan sonra özellikle Konya halkımızın bana yaklaşımı ve Türkiye'deki teknolojik gelişmelerin de ilerlemesiyle de bu tür sorunlar daha da aşılmış olacak.
Sevgili seyircilerimiz şu anda da ekranları da sizleri izliyorlar aslında. Ziyaretleriniz yer alıyor bizler konuşurken.
Evet, evet. Hı hı hı.
Konyalı'nın yaklaşımı çok iyi. Özellikle genç kesim tarafından.
Evet bakın burada yine bir internetle ilgili bir protesto vardı.
Evet. Evet.
22 Ağustos sorunu var. Onunla ilgili bir oturumdu bu. Orada da bulundum. Orada da arkadaşlarımıza bir 3-5 dakika vakit ayırabildim. Çok yoğun bir programım vardı o gün. Orada da arkadaşlarımıza bir takım şeyler söyledim.
Evet.
Onunla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Bakın 22 Ağustos'ta internetimiz bir sürece girecek.
Tabii buyurun.
İşte paket süreçlerine girecek.
Hı hı.
Engellenecek deniliyor, yasaklanacak deniliyor, sansür deniliyor. Bir taraf diyor hayır öyle bir şey yok, tercihe göre olacak diyor.
Evet.
Aslında süreçler tepkilere göre değişiyor. Yasalar icra heyeti tarafından, Mehmet Bey yine konunun başına dönüyoruz da, icra heyeti tarafından yasama olmazsa, icraatın içinden birileri yasama organlarında yer almazsa yasayı çıkartırsınız, sonra tekrar geri çevirmek zorunda kalırsınız.
Evet.
Çıkartırsınız, tekrar geri çevirmek zorunda kalırsınız.